Vallahi ben yatmak istiyorum. Bugün yatmak. Hayır. Yedi sabah. Wake up. I'm very tired. Oh my God. Four, dört saat. Ben yatmak istiyorum. Amına koyayım.
Yes.
<laughs> Ah, it's a video.
Welcome.
Merhaba. I'm so happy.
<laughs> Aa, bu ne? Yamuk duruyor.
Çok güzel.
Polina Rusya'dan geldi.
Evet ama
Bir hafta boyunca bizde kalacak.
çok güzel. Hmm, Türkiye.
Türk düşüncelerini alalım. Good.
Ne diyor?
Ben de bilmiyorum. Okay, şimdi yemek yiyeceğiz.
Yiyeceğim ya. Açım. Üç gündür yemek yemiyorum.
İsterseniz yok.
Kafana göre istediğin, senin istediğin.
Hmm. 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 Also ugly. Hello. Evet, günaydın.
İstanbul'un çöpleri başka. Arabaları durmuyor. Vuracak bize.
Evet.
Allah Allah.
Az kalsın ölüyordu. Po Polina ölüyordu.
Evet.
Anlamadım. Ay, very cool.
Go to Bursa.
Aa, no.
Evet.
Go to sleep. Estağfurullah. Polina bana gözlüklerini verdi. About Turkey.
Çok iyi amına koyayım.
<laughs> Don't say, don't say.
Ben
<laughs>
ben Türkiye seviyorum so much. Çok iyi, çok güzel adamlar.
Tamam.
Everything, food. Çok iyi. Ben Türk. Ben Russian ama I don't care. Ben Türk.
<laughs> Duydunuz, Türkiye hayranı.
You know D N A test and then uh, you know you are Turkish or you are Russian.
Yes. Yes.
Yes, and ben bir percent Turkish o çok mutlu.
Oh, very good.
Tamam mı?
Tamam. Understand. <laughs>
Evet.
Hiçbir bok anlamadın değil mi?
Anladım.
<laughs> Ne anladın?
D N A testi yaptırmış. Yarı Türk çıkmış.
Aa.
Ha!
Ben anlamadım.
Ne sandın be? Ne sandın? Biz de biliyoruz bir şeyler. Boş değiliz yani.
Tamam be Allah kardeşim ya vallahi ne dedik sanki?
Allah Allah. Hasbinallah ve millet vekili ya.
Sövdük mü karakterine bir şey dedik sanki mi ya?
Niye benim yüzüm beyazladı böyle?
Two dollar is
It's uh, altmış liras.
no.
Yes.
Uh, uh, yetmiş.
Yes.
Çok adi ama arkadaşlar.
Hmm.
Plastikten yapılmış belli ki yani. Bu sinemalarda verdikleri üç D gözlük gibi aynı. Sen bir de benim Matrix gözlüğüme bak Polina.
Ne? Hmm.
Matrix glasses.
Oh my god.
Yes. Look at me. Avrasya Tüneli'ne girdik şu an.
I'm so happy.
See? First time.
Beautiful, yes. Türkiye'nin güzellikleri.
Türkiye is the most beautiful country.
Yes.
Seni bulamamışken ben
Oh, evet. <laughs>
Bu Marmara?
Yes, Marmara Sea.
Kahve dünyasına girdik.
Hmm. If not, no.
Tellerden yiyemediğini söylüyor. Benim herif de ne çok İngilizce bilirmiş. Benden iyi konuşuyor yani. Değil mi?
Yok ya, ben uyduruyorum, aklıma gelenleri söylüyorum.
Biraz işte telefonumuzu şarj edeceğiz.
Evet.
Kahve içeceğiz. Yola çıkacağız. elli dakikamız var daha Bursa'ya gitmek için.
Ben ben, ben kahve içiyorum.
Gofrikli latte.
Very good. Yeah.
Yes, very good.
Biz Polina ile Mısır'da tanıştık.
Mm.
Best friends olduk.
My
Ee, kasa. Kasa.
Mm-hmm, mm-hmm.
case.
Bunu. Ee, onun önünde e, green chocolate ambalaj. This içine bız bız blender atıyor.
Mm.
Vallahi nasıl anlattım ama.
Chocolate.
İşte böyle anlatırım. Anladınız mı? Oraya onu kattı, bunu bunu kattı, şunu şunu kattı.
Aşağı.
I eat this one time in my life. This.
Yeşil makaron onun hayatıymış, öyle dedi.
This inside.
Şu an Harun da tarif veriyor. Öyle işte.
And and milk.
Tanıştık. Sonra gelmek istedi. Tabii ki de biz de davet
Dubai chocolate?
No.
etmiştik. Yani formalite ama
Uh, peanut and
Hmm.
bu kadar.
şaka şaka.
Peanut and chocolate.
Yani şaka tabii ki de. Ama e, sonra o da gelmek istedi tabii ki.
Very good.
Sonra biz de tamam dedik. Değil mi?
Yo, tamamen zorla geldi.
<laughs> Just kidding.
<laughs>
You well ne demek?
Çok iyisin gibi bir şeydi herhalde. Değil mi? You well.
Well diye bir şey yok mu? Var. W E L L. <laughs> Böyle benim e, kulağıma geldi, dedi ki <laughs> şey yapmamak mümkün değil çünkü bilmiyorum yani İngilizce.
Steady.
Çat pat kızın da kafası karışıyor.
Evet, bunlar İngiliz bilmiyor ama ben Türkçe konuşuyorum.
Yes, красива девушка. <laughs> Taşırmışsınız bu arada, kahve dünyası buradan şikayet.
<laughs>
<laughs> Öyle işte. Okay, goodbye. See you home later. Tabii doğru söylediysem yani.
Finish.
Welcome to my home. So tired.
Merhaba arkadaşlar.
Eşek ölüsü. <laughs>
Yes.
Bu çocuklar yatıyor.
Ben yemek istiyorum. Kedi. Aa, çok tatlı. My Palestinian boyfriend.
Ee, günaydın. Uyumuşuz yani. Yani uyuduk yani. Bilerek uyuduk. Şu an saat dokuz. Pelin yazmış. Kedin beni uyandırdı yazmış.
Günaydın.
Günaydın. Ben de video çekiyordum.
Ben yatıyorum.
Morning.
Bu çocuk.
Go to kitchen.
Okay. Ah. You speak English.
<laughs>
I understand you.
My son.
It's a boy. Bu oğlum.
Yes.
Ah. Biz very hungry. Hello guys. We are going. Oh my god, thank you so much.
Aa, buyurun efendim.
Thank you aşkım. Oh, çok tatlı valla.
Oraya pis.
Seni kim ya?
Ne? <laughs>
<laughs> Biz market gidiyorum.
Yes, gidiyoruz. Biz.
Gidiyoruz. Ben istiyorum. Ben istiyorum Dubai chocolate. Bye bye. It's closing?
Hello everyone.
Closing? It's closing?
Oh, close.
What? Ah!
Ah.
It's, it's closed.
Oh my god.
Oh my god. Allah Allah.
Allah Allah.
Çok şükür.
Sen kaybetsen.
Merhaba arkadaşlar. So good. I wanted to try this. Buy chocolate from Turkey. Ah, sen istiyorsun? O istiyor. Evet. Hmm. It's not a Dubai chocolate. Bu ne amına koyayım?
Fake.
Fake. Oh.
Aa. Hmm. YouTuber, YouTuber.
Take the take the photo.
Say hi.
Hi motherfucker.
Çok şükür ya. İyi günler arkadaşlar. Bugün biz gidiyorum Targovi Center.
Hazırlanıyoruz. Bu kadar. Biz şimdi Koru Park'a gideceğiz. Hazırlandık.
Çay istiyorum aşkım.
Çay koyayım mı?
Çay koyayım mı? Çok şükür ya.
Rusya'da Zara yok. McDonald's yok.
Zara yok, Starbucks yok, Instagram yok, YouTube yok, TikTok yok.
Yes.
Bir hiç şey yok.
Amerika Rusya'yı cezalandırmış. Bugün birinci günümüz.
Cheers.
Dokuz gün burada.
Hayır, Turkish people.
Dur. Yes.
Çok şükür ya.
Azerbaycanca danışabilirim. Min.
Fikrenden geceler yatabilmirem. Sinikinikinden kıran yalanın dilinden çıkan.
Ay ananı.
Okay. Şimdi Pelin'e Big Five'ın son videosunu izleteceğim ve tepkisi ne olacak çok merak ediyorum çünkü ben bu programı sonuna kadar izledim. Her gün, her hafta takip ettim. Two group
Okay.
and A group first. Turkish girls.
Dans çok iyi. Ama song
Song.
Sanki yirmi yıl önce yapılmış bir müzik gibi.
<laughs> Müziği beğenmedi. Müziği beğenmedi. Şimdi B grubunu izliyoruz.
onlar onlar iyi. Bir birinci, ikinci hayır.
A. A, A grubunu beğendi.
Yes. Birinci like ikinci
Bir serüven yaşadım gerçekten. Ve hayal kurmaktan uzun süre çok korktum.
bu ne amına koyuyor?
Aileme beni her zaman destekledikleri için ve beni hiç yargılamadıkları
Benim için bu şaşırtıcı çünkü Rus halkı bu kadar çok duygu göstermiyor.
Really?
Ben de öyle. Ama o kadar da değil.
Bu ne? Salak mısın?
Zamansızdık ilk başta. Hello everyone. We coming to mall.
Çok adamlar var.
Yes.
We are going to Chocolata Cafe.
Teşekkür ederim.
Ben çok komik.
Yes, biz Elmas Çikolata'ya geldik.
Evet, çok güzel. What is this? What is this? Oh my god. Yes. Afiyet olsun.
Arkadaşlar, yedinci Koğuştaki Mucize'yi izledik ve ben de hani tam olarak ilk defa izledim. <laughs> Şu gözlerimi. Look.
I'm very depressed.
Peçete. Look.
Evet.
Oh. Look. Turkish drama istiyorum, istiyorum, istiyorum dedi. Ben de açtım onu yedinci Koğuştaki Mucize çünkü sadece onun altyazısı Rusçaydı. Rusça altyazılı bir şey bulmam gerekiyordu. Bir açayım dedim, açmaz olaydım. Gerçekten şu halimize bak.
Bak ağladım diye herhalde hemen geldi bu da ya.
Fuck Turkish movies.
Oh.
Never. Because hmm.
Uh, look, look eyes. Bugün de şu an saat.
It's very beautiful street.
Welcome.
Oh, sorry.
Picture.
Um. Yes, come here. Yeşil pideli köfte.
Hayır.
Come here, gel.
Bak bak abla. Bak şurası.
Yeşil, yeşil pideli köfte.
Mahir Usta.
Video.
Evet, gel. Aa, gel burada.
Ha. Gel buraya gel.
<laughs> Okay.
Gel.
Choose.
Pideli köfte.
Oturan çok güzel.
Aa, sen de teşekkür ederim. What she said? Да, сейчас будем кушать. Melike. Привет.
Kayhan'a geldik. Привет.
O Türkçe bilmiyor, Rusça. Привет.
Привет.
Сука, блядь.
Kuple.
Aa, iyi akşamlar arkadaşlar. Biz var bunu.
<laughs> How?
Çok iyi. One minute I have. Evet.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Good.
Hmm.
İskender good.
Hmm.
<laughs>
So good.
The three. Oh yes.
Check.
Yes. <laughs> So beautiful, so delicious.
Very nice.
Yeah.
Mustafa.
Aa, memnun oldum. Ben adım Pelin, okay.
Stüdyo kafeye getirdim. Stüdyo kafeye geldik. Tuvaleti bayıldı. Yes. <laughs> Bugün dedim erken yatalım. O da diyor ki yatmadan önce Türk filmi izleyelim diyor. Ben de tamam dedim.
Bu ne?
<laughs> Karaoke.
Once more, you open the door. Aşkım ya.
I get that what gonna do tonight. No lie.
Oh, çok şükür yarabbim. Bugün tavuk var. Sen, sen değil. Oo, ben istiyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben bugün tavuk taklidi yapıyordum tavuklara bakarak. <laughs> Yapıyorum ki falan böyle. Sonra o da o anda istemiş ki bu sesi çıkarmak.
My talent, I can <laughs> scare dog.
Yeah.
Oh. Yo, I'ma explain why you probably never see me. I push a Lamborghini, charge a magic like Houdini. My body shake like Jimmy, booty dreamy, waist is teeny. Yes, I told them to get tired, so it's dreamy. When they leave me, I go hard in the booth. Big five, see the look. Очень много пахлавы. О, это красиво.
Story çekiyor. Alamıyorum. Saat kaç ben size söyleyeyim mi?
Okay.
Ama bence
Çok iyi.
ya çok
Fıstık çok iyi. This is no.
bunu beğenmedi. <laughs> Good. Bu soğuk baklavayı beğendi ve şunu beğendi, bunu beğenmedi.
Afiyet olsun.
Thank you. Cheers. Kazan gibi.
Hello guys.
Bozuk bozuk şeyler. <laughs> Garajımızı da açalım. İkizi.
Vallahi çay istiyorum. Vallahi.
<laughs>
A lot of people. Like really a lot. Melike. Hi.
Hi. Good. Yes. Arkadaşlar yine burada da çay içiyor. Her yerde çay içiyor. Come. Yes. This Melike. Good.
Ah, thank you. Of, çok şükür ya Rabbi. Yakışındı senin sana senin.
Yine e, kafeye geldik biz. Sabahları uyuyoruz, akşamları geziyoruz.
Evet. Pablo Cafe.
Yes, çok sevdi ama ne yapayım yani bize getir.
Evet. Hibiscus çay çok iyi.
Cheers.
Oh, şükür ya Rabbi.
Çok şükür ya Rabbi. <laughs> Turkish kafe yaptık. Bugün ayılmak için tabii ki. Arkadaşlar, depremin videosunu izlettim ve ağladı. Rusya'da falan hep o gün anlatmışlar ve sosyal medyada paylaşımlar görmüş.
Everywhere. University, Reels, television, television.
Televizyonlarda ve üniversitede de söyle söylemişler.
Было ли когда-нибудь в России столь сильное землетрясение?
Mm-mm.
No. Little, little, little.
Türkmenistan'da dört ila altı büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Home yıkıldı.
No. Just.
Sadece sallanmış, yıkılmamış. Depremden de konuştuğumuza göre bugün çünkü altı Şubat. altı. Evet arkadaşlar, e, Yahyazade'ye gelmiş bulunmaktayız.
Reklam yapma.
Sponsor olmadılar ama be- beleşe yemiyoruz ama olsun.
Benden niye dangalak diye bahsediyorsun?
<laughs> Hadi İngilizce konuşsana.
Bilmiyorum.
Evet, masayı da göstereyim size. Daha yem daha yemeklerimiz gelmedi ama gelince göstereceğim. Ee, Yahyazade sponsor.
Reklam.
Ol bana. Beleş. Turkish food. İşte Turkish food.
Why so big?
Hadi bakalım, afiyet olsun. Bu ne?
Alırım.
Uh,
Afiyet, afiyet olsun.
Alırım sonra.
hello.
Yürümem. Nasıl alacağım?
Aa.
Çiğdem sabahtan beri hiç inmeden.
Yeah. Uh, hello. Olsun kardeşim. Bir de bir yanaktan bam bam bam. Rumi,
Keremcan'ı izletiyorum şu anda.
Gay?
Yes.
What the fuck?
Rusya'da asla gay yok diyor ve olursa zorbalanıyorlarmış. Ama Türkiye'de böyle olmasına çok şaşırdı. Ben de bilmiyorum niye şaşırdı.
When I see gay in Turkey, ben on dört yaş. In Turkey, mama gay, mama. Biz İstanbul'da ben mama gay, mama.
İlk defa on dört yaşında İstanbul'a geldiğinde gay görmüş. Annesi demiş ki gay, gay, gay. Bugün kaçıncı günümüz? Altıncı günümüz. Bugün altıncı gün, altı gündür ne yaptınız diye sorarsanız hiçbir şey yapmadık. Sevdiği yerlere gittik yani. Stüdyo Kafe'yi çok sevdi. Karaoke yaptık. İki gün oraya gittik. İki akşam.
Estağfurullah lazım.
You know zikir?
No.
Really? Zikiri göstereceğim şimdi buna bak. Tophane'ye geldik.
Very beautiful. Here is very beautiful.
Arabayı da kötü yere park ettik ya. Çekmezler inşallah.
İnşallah.
<laughs> Anlıyormuş gibi yapıyorsun yani. Öldürüyorsun beni. Arkadaşlar çok yavaş yiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakın ben bitirdim. Hala da tuvalet.
Bu nasıl bir tuvalet Allah aşkına? Murat Bey. Adamı ne hale getirmişler ya. Size bir not. Azimle sıçan duvarı deler. Bakalım delmişler mi? Dezenfekte edilmiş alan. Kesinlikle. Çok dezenfekte bayağı. Bayağı dezenfekte.
We have this because now.
<laughs> Büyüksün ben.
Bursa!
Uh, I, I don't know. Nereden çıkılıyor bu Tophane'ye ya? Ben buradan hiç çıkmadım buraya. Arkadaşlar Tophane'nin çıkışını bulamadık ve geri döndük.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün
Right now, Espresso Lab.
eating guys shock. Uh, Turkish TikToker Pipi Kaka.
Yes. <laughs> Şu anda e, kafemizde bir TikToker var. Pelin'e gösterdim. Çok cringe olduğunu söyledi. Şu anda da böyle bir şey yok. Gördük ya, arkamızdan geçti işte, o kadar yani. Burada bitti. Pipi kaka yani şey demek istiyor. Tuvalete gitti. Bu yani. <laughs> Russia girl. Evet, biz bugün
Russia Mafia boss. Yeah, boss.
Cumalı Kız'a geldik. Ee, Cumalı Kız'a getirdim sonunda. Nasıl?
Beautiful.
Ya? Bir de sen içini gör, gel. Efendim?
Kahvaltı mı yiyeceksiniz?
Vallahi abla ne olursa işte.
Mantı ye.
Mantı mı var? Var mı mantı?
Mantı olmaz.
Mantı yeriz, gözleme yeriz varsa.
Tamam bak buraya gidelim.
Ha, tamam. Teşekkürler.
Restaurant.
<laughs> Ya öyle köyler zor geldi mi?
Oh my god.
Arkadaşlar zor geldi buralarda yürümek. İşte köy kızı olunca işte öyle oluyor ama köy kızı olmayınca böyle hemen iki taş toprak görünce diyor ki restorana gidelim. Gidem gidem seninle bir çapa yapalım da gör. Bana dedi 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 Bursa'nın zengin yerlerini gösterdi. Her gün konsepte getirdim. Burası ne kadar zengin bilmiyorum. Al sana zengin. Bugün son günümüz. Çok çok hastayım. Son günümüz olduğu için evde geçirmeyelim istedik. O yüzden dışarı çıkıyoruz. Bize bu bir haftalık süreç ağır geldi, ağır. Dün full evdeydik zaten. Dün hastaneye falan gittim ben.
Nefret ediyor bizden. Bütün evde hepimizi yönetiyor.
Patiye bakın.
Ben kendime derdim ki ben çok yavaş hazırlanırım ama benden daha yavaş hazırlanıyor. Pelin bir hafta boyunca birlikteydik Pelin'le. Gösterebildiğim kadar, imkanım olduğu kadar Bursa'yı ona göstermeye çalıştım. <coughs> Yani hep onun sevdiği şeyleri yapmaya çalıştım aslında. Stüdyo Kafe'yi çok sevdi. Stüdyo Kafe'nin karaoke etkinliğini çok sevdi. Arar be. Vallahi billahi bela be. Başıma be. Bela be. Bakın, bakın. Şeytan. Oh. Ah! Günümüz artık.
İyi akşamlar arkadaşlar, gagaşlar, kekolar. Okay, we are going to... Where are we going? Ya. Yeah, but today umurumda değil. We are sick, hasta ama biz gidiyoruz. Umurumda değiliz. Bye bye. Music please D J.
Evet, Kabile'ye geldik, Kabile'ye. Ölüyorum anlasana. Terminale gideceğiz.
Sonra foto lütfen. My best friend Melike.
Kolay gelsin. Çıktın mı olaya?
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, B-bus e, bileti alacağız da biz nereden alabiliriz?
B V Bas e, bunların arkasında şey.
Gidiyorsun ya.
I'm very sad.
Ama tekrar geleceksin değil mi?
Evet, Mayıs'ı yirmi üç, yirmi üç.
Mayıs.
Ben geliyorum.
Yes. Diyor.
Spend some time away, getting ready for the day you're born again. Spend some time alone.